Değerli aileler ve sevgili ruh sağlığı uzmanları, bugün sizlerle otizmde önerilen ve önerilmeyen spor aktiviteleriyle ilgili bilgilerimi ve deneyimlerimi paylaşacağım. Ama öncelikle size bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Nöroplastisite. Şimdi nedir bu nöroplastisite kavramı? İki tane beyin hücresi alalım. Bu birinci beyin hücremiz olsun. Bu da ikinci beyin hücresi olsun. İki beyin hücresi arasında bir boşluk var. Biyoloji derslerinizden bilirsiniz. Bunlar aslında tamamen yapışık değiller. Bu boşluklara biz sinaptik aralık diyoruz ve nöroplastisite hem sinaptik aralığın hem de beyin hücrelerinin kendini değiştirebilme yeteneğini ifade ediyor. Aslında nöroplastisite kavramı bizim için çok yeni bir kavram. Biz eskiden beynin işte yeni nöron üretimi yapmadığını bilirdik ve kendini değiştirebilme kabiliyetinin de bu kadar iyi olduğunu bilmiyorduk. Ama artık biliyoruz. Bildiğimiz için de bundan faydalanmamız gerekiyor. Şimdi otizm eğitiminde düşünecek olursak nöroplastisiteyi örnek veriyorum. Siz bu çocukla ilgili bir dil gelişimi çalışıyorsunuz. Şimdi dil gelişiminin de artırabilmesi açısından yapısal ve işlevsel bir takım değişikliklere ihtiyaç var. Peki bu değişiklikler nerede sağlanması gerekiyor? Beyin hücresinde sağlanması gerekiyor. İşte bu beyin hücresindeki değişiklikleri sağlayan hususlardan biri de çevresel faktörler ve bunların içerisinde de spor önemli bir yer tutuyor. Çünkü yeni bir dil öğrenimi açısından ya da dil gelişiminin artırılması açısından beynin yeni dendritlerinin ya da işte sinapslarının ya da kendi işlevinin artırılması gerekiyor. Yeni yollara, yeni bağlantılara ihtiyaç var. İşte bu yeni yollar kurabilmesi, sinaptik aralıktaki nörotransmitterler dediğimiz maddelerin düzenlenmesi, işte dopamin, serotonin gibi ya da noradrenalin gibi ya da asetilkolin gibi bunların düzenlenebilmesi açısından da nöroplastisite önemli ve spor etkinliklerinin de nöroplastisite üzerinde olumlu etkileri var. Aynı zamanda biz nöron hücresinin de yeni bağlar kurmasını istiyoruz ama var olan bağların da kuvvetli kalmasını istiyoruz. Bu kuvvetin de sağlanabilmesi açısından da bazı faktörler var. Nedir bunlar? İşte BDNF gibi, IGF-1 gibi, VEGF gibi, işte NGF gibi bir takım proteinler var, faktörler var. Bunların varlığı nöron hücresini güçlendiriyor aslına bakarsanız ya da bir travma ya da bir stres yaşam olayında o hücrenin yıkımını daha güçleştiriyor. Ayrıca spor beyin kan akımını artırıyor. Beyin kan akımının artırılması nöron hücresini güçlendirir. Aynı zamanda inflamasyonu azaltıyor. Şimdi inflamasyonu şöyle düşünün. Savunmak için üretilen bazı maddelerimiz gidip beynimize zarar veriyor. Aslında bunlar mikroorganizmaları engellemek için üretilen yapılar. Örnek veriyorum işte antikorlar ya da interlökinler ya da sitokinler. Asıl amacı yabancı mikroorganizmalara saldırmak. Ancak maalesef beyin hücrelerinde zarar verebilirler. İşte bu anlamda inflamasyon otizmin de bir etiyolojik sebebi açısından da tartışılan bir husustur. Spor inflamasyonu da azaltması nedeniyle de oldukça önemlidir. Şimdi genel olarak biraz toparlayacak olursak spor nöroplastisiteyi destekler, işte nörotrofik faktörleri arttırır, kan akımını arttırır ve inflamasyonu azaltır. Bunlara neye yol açar? Yeni becerilerin edinilmesini, bilişsel fonksiyonların arttırılmasını, motor becerilerin arttırılması, sosyal işlerin kuvvetlenmesini sağlayabilir.
Tabii bir de tabii spordan bahsedince stresle ilişkili çok konuşulur. İşte spor stresi azaltır diye. Nasıl azaltır? İşte parasempatik sinir sistemine geçişle ilişkili bir durumdur bu aslına bakarsanız. En azından bir kısmı bununla ilişkilidir. Şimdi beynimizde bazı sistemler var. Bunların bir tanesinin adı otonom sinir sistemi. Otonom sinir sisteminin içerisinde de sempatik sinir sistemi ve parasempatik sinir sistemi yer alıyor. Şimdi sempatik sinir sistemi aslında bir savaş ya da kaç modudur. Şimdi beklenmedik olaylara karşı bizim bir tepkimiz ortaya çıkıyor. Bu aslında çok doğal. Şimdi mesela 10.000 yıl önce bir mağaradasınız ve küçük bir ses geldi. Sesin kaynağını bilmeniz çok zor. Gerçekten bir ayı da olabilir o yattığınız yerde ve bir anda hemen savaş moduna geçmeniz gerekiyor. Ama bizim şu anda yattığımız yerlerde küçük bir ses geldiğinde bunun bir ayı olma ihtimali daha düşüktür. O yüzden aslında birçok sebebi belirlenemeyen ses ya da uyarı olduğunda çocuk bunu tehlike olarak addedebilir. İşte biz aynı zamanda aslında gerçekçi olmayan bu savaş durumunun dinlenme durumuna doğru geçişini istiyoruz. Spor etkinlikleri aynı zamanda sempatik sinir sisteminden parasempatik sinir sistemine geçişte destekler. Aslında bilişsel davranış terapilerde de bunları çok sık uygularız ya da meditasyonda da böyledir. Ne amaçlanır burada, örnek veriyorum. Nefes egzersizlerini için yapıyoruz. Savaş durumundan dinlenme moduna geçmek için yapıyoruz. Peki spor hormonlarımız üzerinde etkili mi? Etkili. En büyük stres hormonlarından bir tanesi tabii ki kortizol. Hipotalamus ve hipofiz dediğimiz iki beyin bölgesi var. Ve bunların iletişimiyle birlikte bir stres durumunda kortizol salgılanıyor. Kortizol bir stres hormonu, bir steroid ve birçok anlamda aslında vücuda zararlı etkileri de olabilir. Yüksek doz salgılandığı zaman işte örnek veriyorum kalp damar tıkanıklığına yol açabilir. Uzun süre steroid yüksek kalırsa stres hormonları, yine sporun kortizolü azaltıcı etkisi olduğunu da biliyoruz. Şimdi otizmde önerilen ve önerilmeyen spor aktiviteleri ile ilgili bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Ve öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çocuğa göre karar vermek gerekiyor. Önereceğim bütün spor aktiviteleri için de geçerli bu. Önermediğim spor aktiviteleri için de geçerli. Çocuk özelinde karar verilmesi gereken bir durumdur. Birçok anlamda yüzmenin öne çıktığını görüyoruz. Şöyle bir şey düşünebiliriz. DSM tanı kriterlerinin B kriterleri arasında duysal az ya da çok hassasiyetten bahsediyoruz. Bu çocukların duyuları işlemlemesinde ve entegrasyonda sorunlar yaşadığını biliyoruz. Biz aslında ailelere işte bir sıcak, bir ılık bir duş sonrası bir masaj yapmasını da tavsiye ediyoruz ebeveyn eğitim programları kapsamında. Asıl amacımız bir şekilde dış dünyayla çocuğun arasındaki bağı arttırabilmek. Ama sadece tabii ki her şeyi yüzmeyle sınırlandıramayız. Jimnastik etkili mi? Etkili. Atletizm etkili mi? Etkili. Golf pahalı bir spor ama olabilir. Atabilmek Şimdi ata binmek hem bir hayvan uğraşı olarak değerlendirilebilir hem de bir spor olarak değerlendirilebilir. Bence etkili. Ama şöyle bir husus var. Uygun çocuklarda etkili. Hocam bizim herhangi bir spora ayıracak bütçemiz yok. Ne yapabiliriz derseniz yürümek, koşmak, bu da bir fiziksel egzersiz. Sadece bir doğa yürüyüşü bile aslında bir fiziksel egzersiz olarak kabul edildiği için az önce işte nöroplasti anlamında bahsettiğim olumlu faydaları oralarda da görebilirsiniz. Şimdi iki temel soru çok soruluyor. Bir, dövüş sporları, iki, takım sporları. Voleybol, basketbol ve futbol gibi takım sporlarını aslında destekliyoruz. Ama istisnalar var. Şimdi otizmli çocuklarda biliyorsunuz sosyal ilişkilerde biraz zorlanıyor çocuk. Bir takım arkadaşları da zorbalıkta bulunurlarsa ve bunlara yönelik de savunma becerileri yetersizse bu durumda bu çocuk faydadan çok zarar da görebilir. Bu anlamda uygun olan çocukların takım sporlarına desteklenmesini, uygun olmayan çocukların da takım sporlarına gidebilecek süreçte hazırlıkların yapılmasında fayda var. Örneğin sosyal kaygısı olan bir çocuğu işte senin zaten arkadaşların az, kalabalık bir basketbol kursuna gidersen orada birçok arkadaşın olur ve böylece arkadaş edinme problemini çözeriz. Ama bu o kadar basit değil. Şöyle düşünmeyin. İşte bu çocuk yüzmeyi bilmiyor, o zaman tekneden atalım, çocuk hemen yüzsün. Öyle bir süreç olmuyor. Bu durumda bu sosyal anksiyeteyi azaltabilecek terapötik yaklaşımlar sağlandıktan sonra takım sporlarına yazdırmakta fayda var. Dövüş sporları anlamında da şöyle bir husus var. Eğer bu savunma sporuysa, işte karate, judo, tekvando gibi ise olabilir. Ancak bu karma dövüş sporları ise ve kafaya darbe alabilecek bir sporsa ben onu önermiyorum. Hem karma dövüş sporları hem de boks işin açıkçası benim çok önermediğim sporlar. Ha şunu diyebilirsiniz, hocam ben işte biliyorum, tanıyorum, otizmli bir çocuk var, boksa gidiyor ve çok fayda görüyor diyebilirsiniz. Ama genel olarak ben boksu zaten sadece otizmli çocuklar için değil, hiçbir çocuk için önermiyorum. Çünkü bakın yetişkin bireyler için bile bu tür sporlar, kafaya darbe alacak sporlar Parkinson riskini arttırıyor ve hipofiz üzerindeki olumsuz etkileri nedeniyle ciddi sağlık sorunlarıyla ileride başa çıkmak zorunda kalabilir çocuklarımız. O anlamda ben bu tür sporlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Tabii bir takım ekstrem sporlar var. Bu çocuklar açısından da ekstrem sporlar çok uygun olmayabilir. Dağ tırmanışı, kaya tırmanışı gibi sporlar biraz çocukları zorlayabilir ve kaza riskleri ortaya çıkabilir. İşte Amerikan futbolu ya da işte buz hokeyi gibi sporlarda yine yaralanma riskinin fazla olduğu sporlardır. Ya da işte jet ski gibi hızlı motorların denizde kullanıldığı durumlarda çocuklarda kaza riskini arttırabilir. Bu şu demek değil. Bu çocuklar bu etkinlikleri yapamaz değil. Bu çocuklarda bu etkinliklerin yapılması yüksek risklidir. Çocuğa göre karar vermek gerekir ama örnek veriyorum işte bir otizmli çocuk yüksek işlevseldir. Çok uzun yıllardır zaten fiziksel olarak buna hazırlıklıdır. Böyle bir durumda bir uzmanla birlikte bu konu tekrar değerlendirilebilir. Benim otizm ve sporla ilgili söyleyeceklerim kısaca bunlardı. Başka bir video içeriğinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.